Gel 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 beraber.
Ve maçın galibi Katma Değer takımla birlikteyiz. Serkan'la birlikteyiz. Serkan, güzel bir galibiyet vardı. Farklı bir skor geldi. Maç hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Öncelikle çok güzel bir maç oldu. Uzun maç, e, uzun haftalardan sonra ilk defa galibiyet sevinci yaşadık. Bu galibiyeti bugün aramızda olmayan Bekir'le Umut'a armağan ediyoruz. Karşı rakibi de tebrik ederiz. Güzel maçtı. İyi maçtı. Diğer arkadaşlarımız da burada.
Evet Burak. Bugün misafir olarak Katma Değer takımına yer aldın. Güzel gollerin vardı. Maç hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Maç çok güzeldi. Karşı rakibi de hani tebrik ediyoruz. Tam fark oldu ama gerçekten çok güzeldi. Serkan abi, ondan sonra Uğur. Uğur'un zaten katkısı büyük. Orta sahada çok koştu.
Evet.
Evet, Uğur çok çalışan isimlerden de orta sahada.
Fatih çalımlarıyla yine hani pas atamasa da yine bir şeyler yapmaya çalıştı. Kardeşim o benim. Ben kızdırırım onu arada bir. Bayağıdır görmüyorum. Ondan laf atıyor. altmış iki S K olarak katma değerli maç yapmak istiyoruz. Buradan da kaptan Serkan'a söylüyorum. <laughs> Bir maç almak istiyorum. Hani playoff'a gitmeden onlarla bir kere kapışmak istiyoruz.
Bir kap kapanış kapanış yapacağız size.
Bir kapanış yapmak istiyoruz.
Tamam. Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki maçlarınızda bize başarılar diliyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederiz güzel oyununuz için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olasın.
Sırf bunun için gel.
Ve Koalisyon Feci takımından Nuri ile birlikteyiz. Nuri, mağlubiyet geldi. Sence nedenleri nelerdi?
Vallahi yeni sezona ısınma olarak başladık zaten ya bu öyle iki üç maça.
Ee, bireysel yetenekler var takımımızda ama bugün bir takım olamamazlık vardı.
Bakalım yeni sezonda. Aynen. Aynen.
İleriki maçlarda umarım bu çözülür.
İleriki maçlarda bakalım. İnşallah düzeleceğiz.
Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkürler, iyi akşamlar, sağ ol.